Günaydın çocuklar. Öğretmenim kafama vuruyor. Öğretmenim kalemimi vermiyor. Öğretmenim siktir git diyor. Öğretmenim. Yok bir şey. <laughs> 4 artı 4 artı 4 sistemine geçtik. LGS kalktı, OKS geldi. OKS kalktı, SBS geldi. Tablet uygulamasına geçtik. Siz benim çocuğuma bağıramazsınız. Şşt hoca. Hop baksana. Sınıftan bir çocuk bizim oğlanın topunu almış. Yer çekimi kanununu değiştirdik. Çok eskimişti. Yer artık çekmeyecek. Pi sayısını değiştirdik. Bu sene beş olacak. Bir şey mi dedin? Eğitimde fitil uygulamasına geçtik. Çok az çalışıyorsunuz. Toplantı tutanağı dosyanızda yok. Onlar şey değil. Öğretmenlik fedakarlık ister. Kutsal meslek. Zam falan düşünmeyin. İstihareye yattım dün gece. Bence en iyi sistem bu. Günaydın çocuklar. Öğretmenim kafama vuruyor. Öğretmenim kalemi vermiyor. Günaydın çocuklar. Öğretmenim kafama vuruyor. Bir değil, yok bir şey. <laughs> o sebeze otsunaki. Hiçbirin çocuğuma bağlamasın anne. Ne? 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 çalışıyorsunuz. Ne? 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 Öğretmenim canım. canım benim canım benim. Sana ben pek çok pek çok severim. Sen var öde, sen var öde. Her şahı en öğretmenim.